Merhaba değerli yatırımcı dostlarım. Evet, bugün bu videomuzda yine İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nda işlem görecek halka arzlardan Oncosem Onkoloji Sistemleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin ile ilgili bilgileri burada sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, halka arz tarihi 28-29 Aralık 2022, yani önümüzdeki günler. Halka arz fiyat aralığı 17.50 TL. Dağıtım yöntemi eşit dağıtım. Pay 5 milyon 950 bin lot. Aracı kurum Info Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi. BIST kodu ONCSM. Evet, bu BIST kodu İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'ndaki hisselerde görünen kısa ismi. Pazar, ana pazar. Evet, özet bilgilere geçelim. Fon kullanım yerleri %13 yurt dışı pazarda planlanan yüksek teknoloji cihazları, teknoloji transferi ve benzeri yatırımların finanse edilmesi, %36 planlanan üretim fabrikası yatırımları, %28 üretim kapasitesi arttırma, makine ve ekipman yatırımı, %23 işletme sermayesi. Evet, tahsisat grupları 2 milyon 380 bin lot, %42, %40 yurt içi bireysel yatırımcı, 2380 lot, %40 yurt içi kurumsal yatırımcı, 1 milyon 190 bin lot, %20 yurt dışı kurumsal yatırımcı. Evet, halka arz şekli sermaye arttırımıyla 3950 lot, ortak satışıyla da 2 milyon, pardon, birinci sermaye artırımıyla 3 milyon 950 bin lot, ortak satışıyla da 2 milyon lot Erol Çelik, bu da halka arz şeklidir. Günlük alım teminat emri taahhüdü ise 5 günde 400 bin adet günlük alım emri girilebilecektir. Evet, satmama taahhüdü 1 yıl ihracatçı, 18 ay ortaklar, fiyat istikrarı planlanmaktadır diyor. Halka açıklık %24.95. Başvuru yerleri ise bunda oldukça kısıtlı. Info Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi'ne başvuru yapılabilecektir. Şirket hakkındaki bilgilere gelelim değerli arkadaşlarım. Oncosem Onkoloji Sistemleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'dir. Oncosem Onkolojik Sistemleri 2008 yılında kurulmuş, kanser tedavisinde kullanılan ekipmanların ve tıbbi cihazların üretiminde uzmanlaşmış, devamında diagnostik testler ve koruyucu ekipmanlar üretimiyle de başarısını göstermiş Ankara merkezli bir şirkettir. Evet, diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle bol kazançlı günler diliyorum değerli arkadaşlarım.